Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sunar.
Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan yirmi beşte beraberiz. İrfan, çaylarımızı da aldık ama tabii şimdi şunu da söylemem lazım. Son dönemlerde Fenerbahçe üzerinden zaten bugün saat e, bu video yayına girdikten sonra saat dört buçuk gibi e, Fenerbahçe Spor Kulübü e, Erol Bilecik çok önemli açıklamalar yapacak. Özellikle son dönemde Fenerbahçe üzerine algı yapmaya çalışanlar var. Onlara sert cevaplar verecek ama e, gerek sosyal medya olsun gerek e, üzerinden hala Amigo e, kimliğini çıkarmamış, kıyafetini çıkarmamış, hala e, kendini tribünde zanneden bazı gazeteciler, onlara gazeteci dememiz lazım, algılarla Fenerbahçe yıpratma harekatına başlattılar. Buradan başlayalım istersen. Evet, Fenerbahçe deplasmanda e, zor bir mücadele verdi. Son iki haftadır son dakikalarda atılan goller, uzatmada gelen gollerle son iki haftayı e, üçer puanda kazandı ama e, oynanan futbol da kimseyi memnun etmiyor. Neler söylersin hem algı hem futbol?
Tabii Fenerbahçe evet aslında maça iyi başladı. Deplasmanda belki en iyi başlan en iyi başlangıçlardan bir tanesini yaptı ama gol geç gelince e, tabii golleri de atamayınca e, tabii biraz sıkıntıya e, oyuncular üzerinde bir e, gerginlik doğdu.
Çok iyiydi. İlk on beş yirmi dakika değil mi?
Şunu da belirtelim. Fenerbahçe taraftarı bunu tartışır, e, tartışır ama şunu da belirtelim. E, Fenerbahçe'nin iki tane yüzde yüz doğru karar için ki iki tane yüzde yüz doğru karar, bunu altını çizerek söylüyorum.
Aynen.
E, yangın çıkaran bir e, kesim var ki bunun içerisinde dediğim gibi bu gazeteciler de var. E, eski bazı yorum, hakem yorumcusu da var.
Eski bir tane var.
E, işte bir tane var.
Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz e, ve söylediği cümleyle o bir kişinin söylemiş olduğu cümle çok farklı.
Onun dışı şöyle söyleyeyim, yani iki tane yüzde yüz doğru karar verdi.
Evet.
Hatta şunu söyleyelim. E, e, ikinci golde Valencia'nın beş metre neredeyse geriden çıkmasına rağmen yardımcı hakem offside bayrağı kaldırdı. Offside dedi pozisyona, sonra V A R düzeltti. Ümraniye'nin iptal edilen golünde hakemin, orta hakemin gözünün önünde, Abdülkadir Bitigen'in gözünün önünde olmasına rağmen ve net bir şekilde başraya çekilmesine rağmen hakem gözünün önündeki faulü vermedi ve bu yine V A R'dan döndü.
Aynen.
Yani en az dört tane futbolcuya, en az dört tane rakip futbolcuya sarı kart çıkarmadı ki Fenerbahçe'de ilk pozisyonda hemen e, Lincoln'de sarı kart çıkartırken benzer müdahalelerde Abdülkadir Bitigen'in kartına e, kartın kart göstermediğini gördük. E, kötü oynadı evet Fenerbahçe ama hakeme rağmen kazanmasını da bildi. Hakeme rağmen kazandı Fenerbahçe.
Evet.
Şimdi V A R müdahale etmemiş olsaydı bugün çok farklı şeyler konuşulurdu. Evet, Fenerbahçe camiası kendi futbolcusunu eleştiriyor. Teknik heyetle, teknik heyet formsuz, futbolcular formsuz. Takımın mental anlamda ve e, fiziksel anlamda bir düşüş söz konusu.
Bir yorgunluk var.
Ama şunu da belirtelim.
Fenerbahçe üzerinden algıların nasıl algılar yapıldığını gördük. Hatta şunu söyleyeyim, bir Beşiktaş yöneticisi dün tweet attı. VAR'la ilgili yani iki tane doğru VAR doğru karar vermesine rağmen Beşiktaş yöneticisi tweet attı.
Evet ya.
Daha sonra bu tweet'i sildi ama daha sonra yani şunu söyleyeyim, Sivas maçında konuş Sivas maçında iptal edilen e, Galatasaray maçında Sivas offside'ımsı pozisyonla ilgili herhangi bir açıklama yapmayan Beşiktaş Beşiktaş kulübü ve yöneticileri iki, iki hafta iki maçtır Fenerbahçe üzerinden e, açıklama yapıyorlar.
Offside'ımsı diye. Offside'ımsı yapmayan Beşiktaş kulübü aynen. Başka kulüpler de var.
Bir, Emre Kocadağ on dakika niye uzatıldı? İkincisi dün e, Umut Bey'di herhalde yanılmıyorsam. O da bir açıklama yaptı. O da şu işte VAR üzerinden e, e, operasyon yaptı. Hatta bir örnek vermiş. O e, pozisyonu göstermiş.
Biliyorum.
İsa'nın oynadığı İsa'nın e, ki kaç sene önce herhalde beş sene beş sezon önceki pozisyonu fotoğrafını örnek göstermiş. O zaman birçok örnek göstersin. Josef'e çıkmayan kırmızı kartlar Beşiktaş forması giyerken N'Koudou'nun kafa atmasına rağmen e, hakemin VAR uyarmasına rağmen sarı kart göstermesi. Yani bunlar iki işte e, Rozier'e çıkmayan kartlar. Ya bunların örneklerini çok verebilirsin. Ama sadece Fenerbahçe üzerinden bir açıklama yapması Beşiktaş yöneticilerinden de bunu da anlamış değilim. Yani Galatasaray yönetimi, Galatasaray yöneticileri de keza açıklamıyor ve Galatasaray formasını çıkartamamış bazı gazeteciler dün e, Ümraniye Nakliye'nde rezillik falan şeklinde e, tweetler attı. Ama bu insan, ben şunu söyleyeyim, ben de bununla ilgili bir tweet attım. Aslında daha e, şey yaptım. O, e, iki tane doğru karar vermesine rağmen VAR'ın <clears throat> hakemin iki doğru karar vermesine rağmen yani e, bununla ilgili algı yapmaya çalışanlar var. Ve ben de dedim ki gerçekten utanmazlar dedim ki bütün hakem yorumcuları bunların doğru karar olduğunu belirtmesine rağmen bu insanlar bu tweetleri silmedi.
Umut Tahir Güneş'miş o.
Acaba yani bu, bu tweetleri için evet bu tweetleri silmedi.
Beşiktaş yöneticisi.
Yani şimdi bakıyoruz neden Fenerbahçe üzerinden, yani Galatasaray Fenerbahçe üzerinden algı yapıyor. İşte Beşiktaş Fenerbahçe üzerinden algı yapıyor ama Fenerbahçe taraftar da işte bunları görüp aslında içi, içerisinde yaşanan tartışmaları bir kenara bırakıp daha fazla birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesi <coughs> futbolcusuna, teknik heyetine sahip çıkması gerekiyor.
E Türkiye'nin en büyük kulübü.
Yani bunları gördükten sonra e, tamam eleştiri olur. Kötü futbol oynayabilir Fenerbahçe ama dediğim gibi takımına sahip çıkması gerekiyor. Çünkü bakın her şey Fenerbahçe üzerinden, e, algı üzerinden yapılıyor.
Algılar Fenerbahçe Fenerbahçe taraftarı takımınıza sahip çıkın arkadaşlar. Takımınıza sahip çıkın. Çıkmadığınız zaman gördüğünüz gibi neler oluyor.
Ya şunu söyleyeyim.
Çıkın, sahip çıkın takımınıza.
Beşiktaş, şöyle söyleyeyim. Galat, e, e, Fenerbahçe'de e, Galatasaray kötü oynuyor.
Takımınızı son ana kadar destekleyin.
Diyelim ki kötü oynadığı zaman, kazandığı zaman ne deniyor? Büyük takımlar kötü oynadığı zaman da kazanır. Ama Fenerbahçe kazanma, kazandıkları anda işte neden kötü oynuyor? Değişik o içerisinde sorunlar ortaya çıkarılıyor. çıkarılıyor. İşte diyelim ki Batshuayi ile Emre Mor arasında saha içerisinde gerginlik içerisinde tartışmalar olabilir. Ama bu tartışmalar çok fazla büyütülüyor Fenerbahçe olunca. Gündeme işte değişik e, senaryolar gündeme getiriliyor. Ee, daha düne kadar kahramanlaştırdığımız işte Jesus'a müthiş övgüler düzülüyordu. E şimdi iki, iki maç kötü gitti diye işte e, Dünyaca ünlü bir teknik adamı, dünya dünyaca ünlü teknik adamı affedersin komisyoncu olarak da suçlayan insanlar çıktı.
Yok kafası karışık, yok şu var, yok başkanlar arasında problemler var.
Yani bu kadar yani bu kadar e, yani Fenerbahçe üzerinden algı yapılmasının e, kamuoyunun takdirine sunuyorum ama taraftarın ve camianın da e, ne olursa olsun kulübünün, taraf e, futbolcusunun ve teknik heyetinin yanında olması gerekiyor.
Evet ya.
Bir olması gerekiyor. Yönetimin de artık masaya yumruğu vurması gerekiyor. Çünkü e, şimdi Beşiktaş yöneticisi açıklama yapıyor. İşte Selahattin Baki haklı olarak Fenerbahçe'nin hakkını savunmak. Sonuçta Fenerbahçe yöneticisi.
Evet.
İşte ben beş kupa kazandım. Ee, ben tavsiyelerimi tavsiyelerimi şöyle yazayım, kupa gördüm.
Şu kadar yaştayım, bu kadar beş kupa gördüm gibi şeyler açıkladı. Hı hı.
Ona bakarsan, kıyaslarsan Selahattin Baki belki senden daha fazla tecrübeye sahip. Çünkü o da yurt dışında Premier e, Lig seviyesindeydi ama Championship e, seviyesinde yöneticilik yapmış bir isim. O zaman o da onu o da onu söyler. Der ki ben de şampiyon sen yani o orada Championship'te e, bir kulüpte.
Çocukça şeyler ya. Benim babam senin babanı döver.
Yani şu
Benim biliyorsun değil mi, çocukken bunlar vardı yani. Çocukça tartışma yapıyor.
ama şunu söyleyeyim. Niye Fenerbahçe üzerinden yani özellikle ben Beşiktaşlıları anlamış değilim. Yani özellikle Beşiktaş yöneticileri sürekli Fenerbahçe üzerinden e, bir algı yapma peşindeler. E, sanki
Beşiktaş şampiyonluk yarışına hafif hafif girmeye başladığından itibaren başladı bu. Daha önce yoktu biliyorsun.
ama yani rakip tamam da niye Galatasaray maçında konuşmuyorsun mesela?
Hatırlarsın değil mi? Yani şimdi Sivas maçında konuşmamız zaten.
Sivas maçında ya sanki Fenerbahçe o sadece Fenerbahçe maçlarında on dakika uzatma verilmiş gibi on dakika uzatma neden verildi deniliyor. Bir, bir önceki maçta. Allah'tan Fenerbahçe doksan artı birde falan gol attı. Yoksa doksan artı onda atmış olsaydı herhalde daha fazla yangın çıkarırlardı bunlar.
Evet, Ziraat Türkiye Kupası Fenerbahçe'nin rakibi Kayserispor oldu. Ee, neler söylersin, artık yavaş yavaş da e, kupaya finale doğru gidiliyor. E, bu maç tek maç olacak. Ondan sonraki maçlar, turlar biliyorsun çift maç üzerinden oynanacak. E, neler söylersin Kayseri maçıyla?
Zor bir maç. Ee, söyleyeyim Kayserispor da e, yani e, Kayserispor son dönemde yükselişe geçen bir takım.
Kolay değil, evet.
İyiydi. Evet, hocasıyla beraber yükselişe geçen bir takım.
Hocasıyla beraber.
E, zor bir karşılaşma olacak ama tabii e, Fenerbahçe'nin hedefi aslında bu sezon yüzüncü yılında tüm kupaları kazanmak.
Tüm branşlarda tüm kupalar.
Tüm branşlarda tüm kupaları kazanmak. E, tabii bir maç Kayserispor'u da e, yenecektir diye düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Zor bir karşılaşma olacak ama e, şunu da belirtmekte fayda var. E, artık Fenerbahçeli oyuncuların e, biraz e, yani şapkayı önüne koyup düşünmeleri gerekiyor. Yani mesela dünkü maç özelinde söylersek Ferdi Kadıoğlu, Ferdi Kadıoğlu ve birkaç futbolcu haricinde e, sorumluluk alan oyuncu yoktu Fenerbahçe saha içerisinde.
Evet.
O yüzden e, daha fazla sorumluluk alması gerekiyor. Sahaya yüreklerini ortaya koymaları gerekiyor. Ve e, bu düşüşe bir son verip e, mental anlamda ve fiziksel anlamdaki düşüşe son verip yeniden yükselişe geçmesi gerekiyor. Ben bu takımın da e, bu anlamda yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Yani çok fazla e, hani karamsar da konuşmak istemiyorum.
Kaleci Altay'daki düşüşü neye bağlıyorsun? Fenerbahçe'nin bir yabancı kaleciye ihtiyacı var mı? Iñaki Peña ismi mesela çok fazla e, konuşulan isimlerden bir tanesi. Barcelona'da biliyorsun e, Türkiye'ye gelmişti. Galatasaray'da bir süre kiralık olarak oynamıştı. Ve hakikaten performansıyla da herkes tarafından çok beğeni toplamıştı. Iñaki Peña ismi e, başta olmak üzere sence Fenerbahçe'nin bir yabancı kaleciye ihtiyacı var mı? Oradan başlayalım çünkü kaleci Altay'da da son dönemlerde bir performansında bir iniş ve çıkışlar yaşanıyor. E, neler söylersin?
Yani şöyle söyleyeyim, Altay Bayındır'ın evet performansında inanılmaz bir düşüş var. Yani şu şu anki performansıyla, yani şu anki performansını kastederek söylüyorum, Fenerbahçe kalesini koruyabilecek düzeyde değil.
Değil.
Onu belirtelim, ne yazık ki, ama onu söyleyelim. E, Altay Bayındır'ın şimdi kurtarış yüzdesine bakıyoruz. yüzde altmış beş gibi bir kurtarış yüzdesi var. Ceza sahasında gelen toplarda da yüzde elli altı kurtarış yüzdesine sahip. Yani kalesine neredeyse gelen her iki toptan bir tanesi gol oluyor. Ee, büyük takım kalecileri zamanla bazı maçlarda kritik kurtarışlar yaparak takımla oyun içerisinde tutan ve maç kazandıran isimlerdir. Bu anlamda Altay Bayındır'da, Bayındır'da son haftalarda inanılmaz bir düşüş söz konusu. Kendi çizgisinin de bir hayli gerisinde. Tabi burada sözleşme yenileme görüşmelerinde halen anlaşma sağlanamadığını belirtelim. İstediği ücretle e, Fenerbahçe'nin önerdiği ücret arasında fark var. Hatta Altay Bayındır'ın kafası işte kariyerini yurt dışında sürdürmek istiyor. Ama e, yurt dışından gelen bir teklif de söz konusu değil. Ayrıca şunu da belirteyim. Altay şu performansıyla yurt dışında herhangi bir kulüpte oynayamaz.
Mümkün değil.
Herhangi bir beş büyük ligden herhangi bir takımda oynayamaz. Özellikle beş büyük lig takımda ifa, istendiği ifade ediliyor. Ama eğer bu isteyen takımlar Altay'ın son beş maç performansına bakarsa bu, bu transferden vazgeçer. O yüzden Altay'ın da artık tamamen saha içerisinde konsantre olup performansını yükseltmesi gerekiyor. Ee, Fenerbahçe'de zaten kaleci arayışları da var. Onu söyleyeyim. Altay Bayındır takımda kalsa dahi Fenerbahçe yedek kulübesinde de, de olsa kaliteli bir kaleci transfer edecek.
Iñaki Peña ismi üzerine durmamız lazım. Çünkü biliyorsun Sayın Başkan'ın da Barcelona kulübüyle çok sıkı ilişkileri var. Ee, kısa süreli belki bir kiralanma, satın alma opsiyonu e, görüşmelerin yapıldığı yönde bilgiler de geliyor. Onu da söyleyelim.
Olabilir.
Hı.
Peña ismi gündemde. Yine Handanovic ismi gündemde. O da Inter, Inter'in Inter'in oyuncu, kalecisi.
Evet. Inter'in.
O da tecrübeli bir kaleci. otuz sekiz yaşında bir kaleci. Ee, ama tabii sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Ee, o yüzden de Handanovic ismi de Fenerbahçe'nin gündemine gelen isimlerden bir tanesi. Onu söyleyelim. Ee, kaleci transferi devre arasında olmasa dahi sezon sonunda mutlaka bir kaleci transferi yapılacak Fenerbahçe. Onu belirtelim.
Evet, tabii en çok merak edilen konulardan bir tanesi de e, sol bek alternatifleri. Yani e, Sayın Jesus'un da özellikle yönetimin istemiş olduğu bir sol bek transferi var. Sol bekle ilgili görüşmeler, gelişmeler neler? Herhangi bir isim belli oldu mu? Neler söylersin?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ciddi olarak istenen listenin birinci sırasında Oosterwolde var. Ee, o da Par, Par, Parma, e, Parma'nın oyuncusu.
Oosterwolde ama on milyon eurolar falan konuşuluyor. Parma.
Tabii Parma'nın e, on milyon euro bir bonservis bedeli isteği var ve bu yani bu bedelden aşağı düşmüyor.
Evet.
E, biraz tok satıcı rolünü oynuyor e, ve e, Fenerbahçe altı milyon euroluk bir teklif daha sundu bonuslarla beraber ama bu teklif de reddedildi.
Evet.
Fenerbahçe'nin yine e, İtalyan basında da çıktı bu. altı buçuk milyon euro artı bir buçuk milyon euro bonuslarında yer aldığı, e, bir buçuk milyon euro bonuslarında yer aldığı bir teklifte yeniden Parma'nın kapısını çaldığını söyleyelim. E, ve şunu da belirtelim. Oosterwolde Fenerbahçe'nin teklifine sıcak bakıyor ve Fenerbahçe'de oynamak istiyor. Son maçta da e, yedek kulübesinde e, yer aldı. E, tabii yirmi bir yaşında bir oyuncu, onu söyleyelim.
Hı hı.
E, ile yani gelişmeye açık bir oyuncu. Yine tabii Oosterwolde'nin yanı sıra Fenerbahçe sadece yirmi bir yaş altı oyuncularla da ilgilenmiyor, onu söyleyelim. E, yine e, David Jurasek.
Ha, David Jurasek.
David Jurasek e, Çek ekibi Slavia Prag'ın yirmi iki yaşındaki oyuncusu. Fenerbahçe'nin gündemine gelen isimlerden bir tanesi. E, sol bekin yanı sıra e, sol açıkta da sol kanatta da forma giyiyor.
Her iki bölgede de oynayabiliyor.
Ve bu sezon aslında Slavia Prag, Slavia Prag'daki performansıyla oldukça etkili iki gol on asistlik bir performans ortaya koydu.
Doğru.
Az önce de gündeme geldi. Aslında Oosterwolde'nin e, gol ve asist katkısı sınırlı. Ama işte tabii David, David Jurasek'in daha etkili bir oyuncu olduğu ifade ediliyor.
Şut da biraz sınırlı. Şutta da biraz sınır var. Ama hocanın istediği isim tabii Oosterwolde.
Tabii Fenerbahçe Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimlerden bir tanesi David Jurasek. Yine e, Roma'nın yirmi beş yaşındaki e, sol beki Matias Vina yine Fenerbahçe'nin gündemine gelen isimlerden bir tanesi. Fenerbahçe bu oyuncularla ilgileniyor ve e, şartlar oluşursa bu sol bek mevkine mutlaka ama mutlaka bir transfer yapacak. Teknik direktör Jorge Jesus e, hücum hattına değil sol bek mevkine, e, savunma hattına transfer yapmak istiyor. Aslında hep şunu gündeme getiriyor. İşte Fenerbahçe hücum hattına transfer ihtiyacı var mı diye.
Hı hı.
Baktığımızda gol gol golcülerin yani Fenerbahçe'de gol sorunu yaşamıyor Fenerbahçe. Golcüleri, golcülerin e, gol ve asist katkısı elli bir gole katkı sağlamış. Şu ana kadar Avrupa Ligi, Türkiye Kupası ve Süper Lig olmak üzere üç gol, yani dört golcüsü Fenerbahçe'nin elli bir gole katkı sağlamışlar. İşte on sekiz gol Valencia, on dört gol e, Batshuayi atmış. E, yaklaşık e, yani üç gol e, ya da yani üç ya da beş gol e, Joshua King atmış. Tam listemi bilmiyorum ama e, elli bir gole katkı sağlamış, gol ve asist katkısı. Bence Fenerbahçe'nin sorunu savunmada.
Hı hı.
Takım savunmasında sıkıntı yaşıyor. Özellikle e, stoperler, ağır stoperler. E, savunma arkasına atılan toplarda sıkıntı yaşıyor Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin aslında ihtiyacı belki Samet'i transfer etti Fenerbahçe ama kim gibi hızlı bir stoperdi.
Ama Samet, Samet ama yavaş yavaş oturmaya başladı.
Savunma arkasına atan,
Daha şimdi bir Antep maçı, dünkü maçta da fena değildi.
savunma arkasına toplar ama dün yani şu,
Belki o yenilen pozisyonda müdahale edebilirdi ama yavaş yavaş oturacak.
yok son yenilen golde hani
Onu da söyleyelim yani.
yok, Samet iyi bir transfer, onu söyleyeyim.
Samet çünkü hocanın istediği bir isim.
Hatta şunu söyleyelim. Bence e, o bölgede Attila Szalai de son, son haftalarda çok büyük bir form düşüşü var.
Ama yani yoruldu artık yani.
İnanılmaz bir e, yani çok fazla top kaybı yapıyor. Ama dünkü maçta da mesela golü pasını veren, uzun topta veren de Attila Szalai'ydi.
İki Batshuayi'nin iki golüne bak.
Evet.
Hangi maç olduğunu mümkün bilmiyorum. Mümkün de direkt gene Attila Szalai, Batshuayi.
Evet.
Dünkü maçta Attila Szalai, Batshuayi. Ümraniye maçında da Attila Szalai, Batshuayi.
Hatta hatta Batshuayi'nin açıklaması var maçtan sonra, şöyle söylüyor. Savunma oynamasına rağmen Attila Szalai benim on numaram diyor. Çünkü gerçekten uzun toplarla e, kale, yani uzun toplarla gol pozisyona soktu forvet oyuncularını. E, yani Dinamo Kiev maçı mıydı? Yine uzun top atıp e, yine gol olmuştu.
Aynen.
E, bu açıdan baktığımızda ama Attila Szalai'nin de tüm maçlarda oynandığını göz önünde bulundurursak oyuncunun da dinlenmesi e, aslında e, gerekiyor. Onu da belirtelim. O bölgede belki Serdar Aziz'i, Luan Peres dönüyor. Luan Peres'in dönüşüyle birlikte de e, aslında o bölgede de Luan Peres'i de görebiliriz.
Alternatif çok olacak diyorsun.
Tabii gidecek oyunculara da söyleyelim.
Evet.
Gustavo Henrique artık e, büyük ihtimalle yollar ayrılacak. Ama onda da sanki Bruma'dan, Bruma'da olduğu gibi bir zorunlu satın alma opsiyonu durumu söz konusu olabilir. Onu tam teyit ettirmedik. E, kiralık bir oyuncu ama sanki bir yıllık bir zorunlu satın alma opsiyonu var. bir nokta dört milyon euroluk gibi bir rakam. E, o da önümüzdeki günlerde belli olur. E, yine Bruma'nın da Fenerbahçe dört nokta iki milyon euroluk şeyini kullandı. E, bonservis satın alma, zorunlu satın alma opsiyonunu. E, onu da tabii neden kullandı? Tartışmalar da berabere getirdi.
Şunu söyleyelim. İlk orada iki tane alternatif var.
Şunu
Bana gelen bilgiyi söyleyeyim, sen de seninkini söyle. Bir, ya Rossi'nin satılacağı konuşuluyor. İki, e, Bruma ile ilgili e, Arap ülkelerinden gelen ciddi teklifler var. Oraya gönderileceği yönünde de bazı bilgiler var.
tabii tabii şöyle söyleyeyim.
Yani ondan dolayı alındığı yönünde konuşuluyor. Onu söyleyelim.
Kiralık, kiralık oyuncuyu gönderemiyorsunuz. O, o kiralık olduğu için kiralık oyuncuyu ile ilgili tasarrufta bulunamıyorsun oyuncu üzerinde.
Evet. Bonservisini alıyorsun ondan sonra. Aynen.
O yüzden kiralık ya da başka bir takıma gönderemiyorsunuz. Ee, Bruma'nın bonservis alınması nedeni de zaten bu. Oyuncu üzerinde tasarrufta bulunmak için. E, senin de bahsettiğin gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nde, işte Suudi Arabi, Arabistan takımlarıyla ciddi görüşmeler var.
Ciddi teklifler var. Aynen.
Fenerbahçe o bölgeye oyuncuyu gönderebilir. E, yine e, takasta da değerlendirebilir bu transfer için. E, ama şunu da belirtelim. E, bugün P S V Eindhoven'ın yöneticisinin bir açıklaması vardı. E, iyi ki kurtulduk. Çok kötü bir futbolcu şeklinde Bruma ile ilgili bir açıklaması olmuş. Basın, Hollanda basına yansıyan. E, bence tabii o, o gün de söylemiştik. Bence olumsuz bir, bence Fenerbahçe'nin transfer hatalarından bir tanesi. Ama tabii bu e, şeyde tabii Jesus'un da raporu doğrultusunda transfer doğrultusunda transfer edildiği için çok fazla bir şey söyleyemez.
Jesus'un raporunu doğrusunu anladım. Aynen. Bekleyip görmek lazım. Peki.
Aslında baktığım zaman Jesus'un transfer raporu doğrultusunda transfer edilen üç tane oyuncu var. İşte Lincoln, e, Bruma, Gustavo Henrique ikisi şu anda kadroda gözü fazla forma, yani kadro dışı kalacak gibi gözüküyor.
Şansı bulamadı. Hı. Ha, bu.
Lincoln da yedek e, soyunuyor. O anda bu üç oyuncuya da verilen rakam da oldukça yüksek.
Hı hı.
Yani toplasın herhalde on milyon euro gibi bir bonservis bedeli verdi Fenerbahçe. E, ama tabii bu transfer sürecinde böyle şeyler yaşanabilir. Umarım bu sezon şampiyon olur Fenerbahçe ve e, bunları çok fazla konuşmayız.
Hı hı. İrfan çok teşekkürler. Evet, Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programının sonuna geldiniz. Her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Fbiad T V YouTube kanalına giriyoruz. Abone oluyoruz. Arkadaşlarımızla da abone ediyoruz. Çünkü hakikaten e, sizlerin desteği bizler için çok çok önemli. Ne kadar çok abone olursa e, bizlerin de görünme anlamında, bilgilerin paylaşımı anlamında çok çok önemli bizler için. E, beğeniyi tuşluyoruz. Bol bol yorum yazıyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her zaman olduğu gibi Fbiad T V YouTube kanalında kalın.
Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sundu.